Bir hikayem var dostlar ama pek çoğunuz bu hikayeleri zaten biliyorsunuz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Yıl iki bin on bir. Oyun Gaz'ın dünyadan bazı iyi haberler var demesiyle başlıyor. Rusya'da aşırı milliyetçiler ile hükümet yanlıları arasında bir iç savaş söz konusu. Bu iç savaş yüzünden yaklaşık on beş bin nükleer silah tehlikede. Ama Price bunlar için günlük haberler dedi. Khaled el-Asad şu anda Orta Doğu'daki sokaktaki en güçlü ikinci adam. Orada en iyi köpek olacak niteliklere sahip birisi. İstihbaratlar ona göz kulak oluyormuş. Ama Price bu kötü haberlere alışmış durumda. Ayrıca seçmelerde başarılı olan bir adam S S'e katılacakmış. Gelecek askerin adı Soap, yani çorba ve sabun. İkisi de olabilir ama genelde sabun olarak bilinir. Askeri tesise Soap olarak geliriz. Gaz Soap'a temel atış ve yakın dövüş eğitimlerini gösterir. Kaptan Price Soap'u diğer eğitim alanına bekliyormuş. Gaz'ın dediği yere gidince Price ve yanındakiler Soap'u bekliyormuş zaten. Price alaycı bir tavırla Soap da nasıl bir isim diye dalga geçiyor. Sıradaki operasyonun bir tatbikat antrenmanı yapılacak. altmış saniyenin altında yapmam gerekiyormuş. Ayrıca bu parkurun rekoru on dokuz saniye ile Gaz'da iyiymiş. Geminin köprü, ara ve odalarını temizledim. Toplam yirmi sekiz saniyede antrenmanı bitirdim. Artık Bravo timinde yer alıyorduk Soap olarak. İlk operasyonun bilgisi Rus bir muhbirden gelmiş. Alacağımız paket orta boy bir yük gemisinde. Gemi Estonya bandrollü bir gemi. Gemide az sayıda mürettebat ve güvenlik güçleri varmış. Gaz angajman kurallarının ihlal edilip edilmediğini sordu. Ama bıyıklı kaptanın cevabı netti. Mürettebat harcanabilir dedi. Yağmurlu ve fırtınalı havada gemiye helikopter ile yanaştık. Halattan aşağı indiğimiz gibi köprüyü temizledik. Alt katta sarhoş bir Rus askeriyle son uykularına dalan askerleri indirdik. Yüklerin arasında bulunan adamları da indirdik. Ama fark edildik ve avantajlı pozisyondan bize ateş açtılar. Ama helikopter önümüzdekileri temizledi. Alt kata inen kapıya yöneldik. Geminin iç kısımlarını temizleyerek ilerlemeye başladık. Geminin altında büyük havan topları dahi vardı. Tüm gemiyi temizleyip hedef konteynere vardık. Ama içeride aradığımız nükleer bomba yerine bir masa ve bir Arap ülkesinin bayrağı vardı. Ayrıca F on altı jetleri bu bölgeye yaklaşmaya başlamış. Bu sebepten gemiden kaçmaya başladık. Ama gemiye atılan roketler ile gemi batmaya başladı. Bu sebepten son sürat kaçmaya başladık. Yanaşan helikoptere atladık. Tam kayarken Price bizi kurtardı. Khaled el-Asad kendi ülkesinde darbeyle başa gelmiş. Buraları darbe yapılan ülkenin seçilmiş başkanı gözünden görüyoruz. Sokakta gezenleri tutuklamaya başlamışlar bile. Bizim kullandığımız karakteri bir arabanın içine atıp dipçik ile gözümüzü morarttılar. Arabanın ön yolcu koltuğunda pek de araba benzemeyen biri vardı. Askerler resmen sokakları işgal etmiş ve barbarca davranıyorlardı. Bir bir evleri basıp masum sivilleri kovalıyorlardı. Toplu tutuklamalar başlamış bile. Beni savunan aslanlar direnmeye çalışıyor ama ordunun karşısında duramazlar. Artık bu ülkenin vatandaşları çöplerde saklanıyor. Cehenneme dönen ülkeden bazıları kaçmak istiyor ama çevrilip tutuklanıyor.
Ayrıca sokak ortasında toplu infazlar da başlamış. Araba bir yerde durdu ve bizi yaka paça indirdiler. Ayrıca bir askerin tekmesi yüzünden tekrar bayılıyoruz. İnfazların yapıldığı yere götürdüler. Kel ve top sakallı bir adam başkanın yüzüne baktı. Halal el Asad tek kolu olmayan bu kel adamdan bir tabanca aldı. Bize doğru gelip yüzümüze namluyu doğrultup ateşledi. Kaptan Price ve Gaz aralarında konuşmaya başladı. El-Asad ulusal televizyonda Başkan El-Fulani'yi idam etmişti. Amerika'nın El-Asad için bazı planları olabilirmiş. El-Fulani zaten öldü. Ama gizli Rus muhbirimiz yakalanmış ve üç saat içinde idam edilecekmiş. Gaz Nikolai'yi tanımıyor ama Price kim olduğunu biliyor. Daha önceki gemi operasyonun bilgilerini veren kişi. Price'a göre Nikolai cehennemde ve çıkarılması lazım. Price arkadaşlarımıza sahip çıkıyoruz diyerek bizi gazladı. Nikolai Kafkas dağlarında bulunan bir köydeymiş. Bataklık gibi bir yerde başlayarak hem önümüze geleni temizledik hem de ilerledik. Ayrıca aşırı milliyetçiler Al-Fulani'nin idam haberini büyük merakla izliyorlar. Köyün kilisesinin aşağısında boş bir arazide bir asker karşımıza çıktı. Bu adam hükümet yanlısı askerlerden biri olan Çavuş Kamarov'du. Zaten ondan sonra yerde yatan bir sürü kamufle olan asker çıktı. Bu askerler köye giderken Kamarov da onlarla gidecekti ama Price bize yol göstereceğini söyledi. Hükümet yanlarına keskin nişancılık yaparak yardım ederek ilerledik. Elektrik santraline varınca Kamarov kendi derdi yüzünden yan çizecek gibi oldu. Ama Price gaza işaret verince gaz Kamarov'u aşağı sarkıttı. Böylelikle Kamarov'un ağzından lafı aldık. Nikolay köyün sonundaki evde tutuluyormuş. Oraya hükümet yanlılarıyla beraber yara yara gittik. Eve girmeden önce gaz evin elektriğini kesti. Bizdeki gece görüşü avantajını da kullandık böylece. İçerideki askerler birbirlerine sesleniyorlardı. Önlerini göremedikleri için sessizce indirmeye başladık. En sonunda Nikolai'nin tutsak olduğu odaya girip onu aldık. Hemen ardından bizi almaya gelen helikoptere de bindik. Nikolai bir soru sordu. Amerikalılar El-Asad'a saldırdı mı diye. Price ise daha istila başlamadı, birkaç saat sonra başlayacak dedi. Nikolai Amerikalıların hata yaptığını söyledi. El-Asad'ı asla canlı ele geçiremeyecekler dedi. Birkaç saat sonra Amerikan işgali başladı zaten. Biz de Teğmen Vasquez'in altında Çavuş Paul Jackson olarak oynuyoruz. Hedef ufak bir kasabada olan televizyon binası. Zira El-Asad bu binadan propaganda yaptığı için burada olduğu tahmin ediliyor. Kasabaya girince tespit ettiğimiz bir binaya dalmaya başladık. Buranın içinde bir sürü silah ve cephane vardı. Burayı tamamen temizleyip çıktık. Ana caddeye çıktığımızda büyük bir çatışma başladı. Kasabanın büyük kısmını temizledikten sonra televizyon binasına vardık. İçeriği temizlemeye başladık ama yayın kısmında büyük çatışmalar yaşandı. Arka taraftan gelen düşmanları askerlerinin binaya girmesini engelledik. Ana yayın odasına girince içerisi boştu. Propaganda tekrar kayıt üstünden yapılıyordu. Ama Griggs buraya hoş bir müzik koydu.
Entarisi dar gibi, yanar yürek kor gibi. Yoluna can koymuşam, vurursun gavur gibi.
Al-Asad'ın son kalesi başkent diye düşünülüyor. Başkentteki uçak savarlar yangının çatışmaları içinde yoğunlaşıyor. Yanan binalar ise geceyi aydınlatıyor. Başkente yakın bir bataklıkta bozulmuş bir Abrams tankı vardı. Bizim de asıl işimiz bu bozulmuş tankı korumak. Gece vakti bir binayı işgal etmek için göreve başladık. İçerisi aşırı karanlık olduğundan gece görüş gözlüklerini taktık. Askerlerimizden biri kavga ederken yere düştü. Biz de onu kurtardık. Ana binayı tamamen işgal ettik. Zaten burası tampon kısım olduğundan rahatladık. Arka sokaktan girerek bir binayı daha aldım. Ama düşman kuvvetleri aşırı derecede fazlalaştı. Hatta tankları bile getirdiler. Ben de yerdeki tank savarı alarak toplam dört tankı imha ettim. Görevimiz olan tanka gidince çatışmalar aşırı şiddetlendi. Ayrıca bir uçak savarı yok etmem için beni gönderdiler. Orada bulunan askerleri indirince uçak savarı C dört ile patlattım. Ama bir binadan yoğun derecede ateş açılmaya başladı. Atak helikopterini çağırarak binayı yıktırdık. Artık derdimiz tankı bu cehennemden çıkarmaktı. Buradan tekrar Soap'u kullanmaya başlıyoruz. En son Nikolai'yi kurtarıp Hamburg'da bulunan güvenli evin yolunu tuttuk. Ama bize doğru gelen ısı güdümlü füze helikoptere denk geldi. Bu sebepten koca helikopter düştü. Pilot öldü ama geri kalanımız hayatta kaldı. Price gelip bizi yerden kaldırdı. Ufak bir çiftliğe vardık. Aşırı milliyetçiler bir adama hesap sorarken hesaplarını dürdük. Evin yanındaki tarladan geçerken bir helikopter karşıdan gelmeye başladı. Yere yatarak kamufle olduk. Bir evin bodrumunu kullanarak kaçmaya çalışırken adamlar üstümüze gelmeye başladı. Bir süre savunduktan sonra bodrumun kapısını açıp kaçtık. Adamları ardımızda bırakıp kaçmaya devam ettik. Kasabanın birinde köpeklerle dahi kapışarak kaçtık. En son bir ahırda uçak savar bulduk. Bunun yardımıyla peşimizden gelen helikopterden de kurtulduk. Düşmanlar önümüzdeki benzinliğin yolunu kapatsa da bir uçak bize yardımcı oldu. Bokları bulunmayacak şekilde öldüler. Bundan sonra da zaten uçak silahlarını kullandık. Burada anlatılacak pek bir şey yok, o yüzden es geçiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim, Price ve ekibine çıkacakları helikoptere kadar eşlik ettik. A B D deniz piyadeleri ise gece boyunca savaşmışlar. El Esad'ın peşinden ilerlemeye de devam ediyorlar. El Esad güçlerinin büyük bir kısmını başkanlık sarayına çekilmiş. Ama ilerleyişten dolayı ara sıra çatışmalar yine de çıkıyor. Tankı korusak da hala çıkartamadığımızdan dolayı beraber devam edeceğiz. Önceki olayların sabahında devam ederken çarşı gibi bir yerden geçmek zorundayız. Cadde üzerinde çatışmalar kıran kırana devam etti. En sonunda bölgeyi büyük oranda kontrol altına alınca düşman tankla geldi. Tam tuttuk dediğimiz sırada bizim tank devreye girip bizi kurtardı.
Bizi almaya gelen helikoptere de bindik. Bu görev de burada bitti. El Asad'ın başkentte olduğu tahmin ediliyor ve birinci tabur olarak yola çıkıyoruz. Bilgiler S A S tarafından gelmiş. El Asad'ı Rusların koruduğu zaten belliydi. Burada hız aşırı önem taşıyor. Nest birlikleri zaten bölgedeymiş. Hava savunma sistemleri baya bir darbe almış. Ama hala büyük bir tehdit teşkil ediyorlar. Eğer ki bu operasyonda El Asad'ı alabilirsek savaş burada bitecek. Helikopterde olan bomba atarı kullanarak yara yara ilk birliği indirdik. Sıradaki yerde biz de inip inşaatta sıkışan askerlere yardım ettik. Önce dost kuvvetlerin yanına vardık, sonrasında helikoptere geri döndük. Yine helikopterle ilerlerken bize eşlik eden Atak helikopteri düşürüldü. Ana pilot ölse de ikinci pilot olan kadın hala yaşıyordu. Önce havadan etrafını koruduk. Yere inince hızlıca varıp pilotu sırtladım. Helikoptere onu bindirip havalanıp gitmeye başladık. Zaten El Asad bulunamadı. Üstelik şehirde nükleer bomba olduğu tespit edildi. Tam bu cehennemden çıktık dediğimiz anda göz alan ışıkla beraber yükselen mantar bulutunu gördük. Atom bombası yüzünden bindiğimiz helikopter bozuldu. Önce yardımcı pilot düştü, sonra helikopterin kendisi düştü. Toplam otuz bin Amerikan askeri öldü ya da kayıp. Nikolai Kaptan Price ile irtibata geçer. Nikolai Al-Asad'ın korkak bir ödlek olduğunu söyledi. Ayrıca El-Asad'ın eskiden beri kullandığı güvenli evin yerini öğrenmiş. Bu bahsedilen ev Azerbaycan topraklarında olan bir kasabada. Gaz Price'in emriyle ekibi toplayıp bölgeye gidiyor. Kasabayı göl kenarında olan petrol istasyonundan temizlemeye başladık. Yukarı doğru çıktığımızdan dolayı avantaj onlardaydı. İkinci evi temizledikten sonra zırhlı araç gönderdiler. Ben de hava desteği isteyerek patlattım bu aracı. Burada bulunan tüm önemli ev lokasyonlarını temizledik. En sonunda sadece bir ahır kaldı. Price içeriye kendisi dalarak El Esad'ı etkisiz hale getirdi. Atom bombasını nereden aldığını sorarken El Esad'ın telefonu çaldı. Price telefondaki sesi duyunca Batı devletlerinin genelliklerine göre El Esad'ı infaz etti. Zira hattın diğer tarafındaki isim İmran Zakayev'di. Price yaklaşık on beş yıl geriye gitti. Kendisi o zamanlar çaylak bir çavuş olarak Kaptan Macmillan'ın emrinde olduğu dönemi anlatıyor. Zakayev o zamandan beri silah ve adam toplamaya başlamasından dolayı bazı Batı devletlerinin dikkatini çekiyor. Bu sebepten Zakayev'i öldürmek için Pripyat'a gitmiş. Pripyat, Çernobil nükleer santrali patlaması yüzünden terk edilmiş durumda. Price olarak buraya gizlice keskin nişancı kamuflajları ile giriyoruz. Gizlice ufak bir köyü geçtikten sonra o sahne geliyor. Zırhlı arabalar ile gelen bir tabur asker var. Ama üstümüzde olan kamuflajlar sayesinde resmen burunlarının dibinde saklanıyoruz. Yük konteynerları arasında ve bir araç konvoyunun arasında saklanarak geçtik. Hedefimiz olan binaya da ulaştık.
Price, Kaptan McMillan ile beraber yaklaşık iki gün beklemişler. Yine Price olarak oynuyoruz. Gelen araçlardan birinin içinden Zakhaev inip ortaya parayı koyuyor. Rüzgar yönünü arabanın önünde olan bayraktan anladım. Sabit duran bayrağı gördüğüm gibi Zakhaev'i vurdum. Ama kolu kopması bir yana üstümüze atak helikopteri geldi. Hızlıca inerken mevzimiz olan katı yıktılar. Pripyat'ta ulaşmamız gereken yere varmak için yirmi dakikamız kalıyor. İki kişi yara yara düşman kuvvetlerinin ortasını açıyoruz. McMillan ile beraber bir atak helikopterini bozduk. Ama üstümüze düşmesi yüzünden McMillan ağır derecede sakatlandı. Price de onu sırtına alması gerekiyordu. Bundan sonra sadece bir buçuk kişi kaldığımız gibi McMillan aşırı derecede ağır olduğundan dolayı onu taşırken silah kullanamıyorduk. Buluşma yeri olan Luna Park'a varınca tuzaklar kurarak mevzimizi alıyoruz. Çünkü helikopterin gelmesine daha var. İki kişi resmen bir orduya karşı savunma yaptıktan sonra helikopterimiz geldi. McMillan ile bindikten sonra tüm haritayı görerek gidiyoruz. Price'ın hikayesine dalsak da düşman kuvvetleri bizi almaya geliyor. Yaklaşık on dakika sonra tüm ekip ölebilir. Zakhaev'in elinde olan milliyetçi psikopatlar bize doğru geliyormuş. Muhtemelen El Asad'ı isteyecekler. Önlerine bir ceset koyarsak pek hoş olmaz. Kendimizi savunmak için alan avantajını ve çeşitli tuzakları kullanacağız. Bir grup askeri kurşuna dizsek de arkadan daha fazlası geldiği belli. İlk hatta biraz dirensek de sis bombalar kullanarak geri çekilmek zorunda kaldık. Sıradaki hatta düşmüş bir helikoptere minigun silahını kullandım. Her ne kadar hızar gibi bir silah olsa da aşırı kalabalık olmalarından dolayı yine çekildik. Bir evin içinde kurduğumuz bombaların fünyeleri vardı. dört fünye toplam yirmi mayın patlatsam da inat etmiş ibneler. Bu sebepten El Asad'ın güvenli ahırına kadar geri çekildik. Üstelik burası son hat, bundan sonrasında ölürüz. Ayrıca savaş alanına dört tane de tank sürdüler. Bu tankları tanksavar ile patlatsam da gelmeye devam ediyorlardı. Hava desteği gelince düşman birliklerini yarmaya başladık. Bizi almaya gelen helikoptere bindik. Üstelik bizi almaya gelenlerden biri de Teğmen Vasquez'in manga destekçisi olan Griggs'ti. Kendisi patlayan nükleer bomba sırasında Al-Assad'ın başkentinde değilmiş. Sıradaki operasyon S S ve Amerika Deniz Piyadelerinin ortak operasyonu. Griggs de bizimle. Griggs Al-Assad'ın ölmesine sevinse de patlayan bomba ve denizcilerin canına asılan asıl kişi o değil. Zakhaev hayalet gibi bir adam. İstihbarata göre yer altındaymış. Ama Kaptan Price'ın onu ortaya çıkarmak için bir planı varmış. Milliyetçileri yönetenlerden biri olan Viktor Zakhaev'i almak. Zira kendisi İmran Zakhaev'in oğludur. Bu plan için Komarov lazım. Zira operasyon Rusya'da olacak. Benzin istasyonunu karargah gibi kullanan milliyetçiler şafak sökerken temizledik. Bu görevde Soap olarak Griggs ile beraberken bir gözcü kulesinde beklerken Victor bir konvoyla geldi. Hükümet yanlılar kılık değiştirip araçları kontrol eder gibi yaptıkları sırada silahlar çekildi. Victor canlı lazım bize bu arada. Victor arabayla kaçayım derken bulunduğumuz kuleyi yıktı.
Ben Victor'un peşinden kasabaya doğru gittim. Bir cadde boyunca kovaladıktan sonra bir binaya saklandı. Binada Bixi olsa da helikopterimiz bizi kurtardı. Binanın içinde yaşanan ufak çatışmalardan sonra Victor çatıda sıkıştırıldı. Ama bize teslim olmak yerine kendi kafasına sıkarak intihar etti. Zakayev oğlunun ölümünden sonra çıldırır. Altay dağlarında olan nükleer füzelerin olduğu tesisi yancılarıyla basar. Asıl derdi oğlunun katili olarak gördüğü Amerika nükleer füze yollamak. Bu sebepten S A S ve Amerikan Deniz Kuvvetleri yine ortak operasyona giderler. Ama Griggs asıl iniş noktasından sapar ve bu sebepten dolayı düşmanlara esir olur. Önce bir ormandaki devriye birlikleri temizlenir. Sonrasında bir yerleşkede bulunan evler temizlenir. Hızlı bir biçimde Griggs kurtarılır. Zakayev'in kullandığı tesisin elektriğini kesmek için elektrik direğini bombalarıyla yıkarız. Terk edilmiş askeri bölgeyi temizledikten sonra keskin nişancı birlikleriyle buluşulur. Ama o sırada tüm ekibin gözü önünde iki tane nükleer füze ateşlenir. Füzeler Amerika'nın doğusunu hedef alır. Eğer ki füzeler hedefine ulaşırsa kırk milyondan fazla insan ölebilir. Biz tesise girsek de savunma hatlarında tank dahi vardır. İlk tankı patlattıktan sonra tesiste bir yol açtık. İkinci tank füze rampalarının olduğu yerdeydi. Onu da patlatınca tesise dalmak için mazgalları kesip havalandırma sistemine girdik. Her ne kadar havalandırmadan girsek de artık süremiz azaldı. on bir dakika süremiz var. Öteki türlü nükleer savaş yakın. İlerlememiz yavaştı. Sebebi savunma aşırı sağlamdı. Hangar ve roket rampalarını aşarak ilerledik. Ama bir noktada çıkmaz sokakta kaldık. Yumuşak ve desteksiz bir duvara bombayla patlatarak girdik. Bu sayede ana kontrol odasına ulaştık. Burada kalanları temizleyince beş dakika kala roketleri havada imha ettik. Gazın yol göstermesiyle garaja ulaştık ve buradaki arabaları aldık. Tesisten ayrılsak da milliyetçi askerler peşimize takıldı. Kamyondu, helikopter derken yolumuz olan köprüyü bir atak helikopteri tarafından yıkılır. Artık köşeye sıkışmamızdan dolayı son savunma için direnmeye başladık. Ama devrilen bir benzin tankeri patlayınca herkes savruldu. Griggs Soap'ı yani bizi yanan arabadan uzaklaştırırken kafasını yediği mermi yüzünden öldü. Zakayev iki yancısıyla beraber bölgeye geldi. Yerden kalkmak için direnen Gaz'ın kafasına sıktı. Sıra bize geldi dediğimiz sırada milliyetçilerin helikopteri patlatıldı. Gelenler hükümet yanlısı olan Komarov ve askerleriydi. Zakayev onlar ile ilgilenirken Price tabancasını bize attı.
yedi mermiyi de bu üçüne boşalttım. Komarov bizi almak için geldi. O sırada bir askerin Price'e kalp masajı yaparken görüyoruz. Bir haber kanalının da sesini duyuyoruz. Spiker Altay Dağları'nda yapılan bir nükleer testten ve kaza sonucu yıkılan bir köprüden bahsediyor. Yani olaylar örtbas edilmiştir. Kahramanlığımız asla bilinmeyecektir.